Eh ne oldu diyor. Şurayı
Ver armoru.
şurayı kapatıyorum. Don't mark.
Ben de burayı kapatıyorum.
Üst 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 üstü mutlaka kapatın abi. Belki.
Ben kapatamam abi. Bende doktor var.
Adam Rook'la gitti oğlum. Ahmet şura üst.
Oğlum Rook'la favelada dışarı çıkıp e, kapatmış bir insan evladından bahsediyoruz. Come on lütfen.
Hiç.
Ben,
Başka yer var mı yavrum istediğin?
Ya üst önemli o yüzden. Bir de cama göstermeyin hacı.
Hadi, hadi şurayı da kapat.
ben yerime geçeyim. Her zamanki yerim.
Ee, şu şey var ya Ahmet, sol solun.
Ha.
Solundan doğdular hacı. Biri gitti.
Helal abi.
Şu kapıyı açtılar.
Üst kapı mı?
Şura.
Dediğim yerde değil mi?
A tarafındaki kapıyı açtılar.
Tamam abi.
Göstermeyin buradan.
İncir oldum yukarıda. Aynı merdivenden geliyor. Fuse var gençler, dikkat edin, kaçın istiyorsanız. Ahmet.
Attı aynen.
Sağ tarafını açıyor şeyin. Ahmet senin solunda.
Biliyorum şu an duydum sesini.
Gösterme belki safe oyna. Seni burayı kesin kesiyordur. Aynen. Ben dışarıya bakıyorum, cam temiz. Oradan geliyorlar.
Nasıl ya? Nasıl ya? Biri beni revive'layabilecek mi?
Ali şey kursana.
Lan.
Revive'layamadı. Abi benim benim burayla alakası yok ki Fuse'un.
O
Ben nasıl yaralanırım ya?
Berk. İğne atsana şeye.
Atamıyorum ki.
Kaç. Heal'la heal'la.
Vurdu ki adam.
Yok ki. Kalmadı.
Bir incir.
Hayır benim olduğum yerle alakası yok şeyin ya Fuse'un.
Just wait.
Ya abi of.
Sekiyor acı bomba artık.
La hayır gelmedi ki. Ben gördüm düşüşünü şeylerin. Ta karşı tarafa düştü. Karşı duvarın oraya düştü.
Garajlarsa arkadan gidelim.
Of. İlla suratlarına sıfatlarına sıçacağım şimdi.
Bulamazlar ki.
Bunu buffladıklarımda bombaların yayılma alanı da genişledi hacı.
La takip ediyorum ben o tarafa bakıyorum zaten. Üzerime doğru sektiğini görsem gelirim. Attığı yerin benimle hiç alakası yok.
İşte seki, sekiyor e, oluyor yani, ondan bahsediyorum.
Oh.
Yapacak bir şey yok. Hani çok alakasız yerlerden, yerlerden sekip gelebiliyor.
La oğlum takip ediyorum. Sekse kaçardım diyorum. Sekmedi işte.
Yani bomba değmeden mi injurelandın, onu mu demek istiyorum?
Neyse. Bak falan vardır ya.
Yok ben yakınımda yöremde yoktu yani.
Ama senin üstünde patladı biliyor musun?
İşte sen dikkat etmemişsindir bir yerden. Çünkü mesela ben bazı videolar izliyorum. Çok alakasız bombadan böyle iki kapı geliştirip farklı odaya gidip patlayan oluyor.
Şey, garaj.
Garajda değiller la.
Garaj değil lan.
O zaman bedroom.
Ya bedroom ya da bizle aynı.
Kitchen kitchen herhalde.
Kitchen mı? Var ya.
Var var var.
Var.
Güzel abi.
Biri de yukarı.
Arko bak, üst kata mutlaka çıkın. Oradaki hatch'ten kesecek. Thatcher kim? Tamam.
Geçir benim.
Oha elit ruh almış herif.
Mira var. Kameradan gördüler. Gel Ali.
Neredesin?
Gel gel.
Şura kırık.
Berk, defüzörü bana versene. Bırak oraya.
Al abi.
Bırak oraya. Bak üstteki hatch açıktır, söyleyeyim ben size.
Şura kırık zaten.
Drone'layacağım.
Ali.
Ben.
Şu duvara E M P at hacı.
Hangisine?
Gel gel yanıma gel. Yanıma gel yanıma. Oradan kapıdan gösterme. Şuradan yanıma gel. Ali neredesin?
Geldim. Geliyorum.
Şuraya hacı gel. Adam içeride oğlum, niye bakmıyorsunuz ya? La abi bir şey söyleyeceğim. Kapıdan kesenler kim ya? Hiç mi kesmiyorsunuz odayı?
Beni nasıl vurdu la o patladı?
Berk bak buradasın, adam gelip bizi oradan vuruyor.
Abi göremedim ki ben.
İşte kesiyorsunuz diye biz de rahat rahat oynuyoruz. Cam kırıyoruz. İçeride kimse yok zannediyorum ben.
Valla ben yukarıyı kesiyordum.
İçeride mi adam?
İçeride odadan çıkıp vurdu bize. Güzel. Biri de diğer tarafta Ahmet.
Yukarıdakini vurdum da içeriden çıkacağını hiç tahmin etmedim adam.
Yok adam hep odadaymış.
Aynen.
Atlamıştır abi. Yoktu adam ya.
Yok ses gelmedi oğlum, ben ses kasıyorum.
Yes Ash, one this room. Birisi merdivenlerde. İyi açılmış. Ahmet gir kur köşeye ya.
Aynen abi şuraya kurabilir.
Aynen aynen. Ha, Berk koru, hiç gösterme, hiç gösterme. Aynen iyisin. Berk'in yeri iyi. Ahmet Claymore koysaydın hemen.
Vallahi vakit yok hacı.
Tamam. Solunda tek kapı var, dikkat et.
Jaeger üstten atlayabilir.
Ahmet.
Jäger orada.
Atladı bile oğlum, adam beni kesiyor.
Çok güzel oldu.
Fark etmesem vuracak ha.
Bak bir ufak bir yeri kırmışsın, onun dışında hiçbir yeri göremiyorsun belki.
Bak bak gördün mü? Görüp kenara çekilmesem adam beni vuracak ha.
Güzel güzel.
Mesut abi emin ol o içeride hiç kimse yoktu. Atlamıştır abi.
Yuk- yukarı, yukarıdan yukarıdan bak şimdi de gelmedi.
Yok hacı, ses gelmedi, gelse söylerim.
Yukarıdan atlamış olabilirler.
Bak biraz önce Jäger'ı da göremedin sen. Mutfağa bir daha mı deniyoruz, aşağıya mı alıyoruz?
Fark etmez.
Ee, yalnız demin yukarıdan atlamış olabilir Mesut. Çünkü şimdi şu herif yukarıdan atladığında yine ses gelmedi.
Aynen abi.
Onu bilmiyorum. Pat diye ses geliyor normalde.
Bug ola, ba- belki belki bug olabilir düşme seslerinde. Adam atladı bana bakıyor, gör, hiç ses duymadım.
Olabilir, doğrudur.
Mesut abi gene troll takılıyor.
Belki belki de bu sefer bu bug geldi. Biliyorsun yani geçen kapkan bug'ını gördük, videosunu izledik.
Şurayı patlatalım mı?
Patlat patlat.
Olur.
Patlat.
Get back, get back. Çekil Ahmet.
Yukarıyı biri kapatsın, hızlı biri.
Burayı kapatalım ya, burası çok önemli.
Ali abi buralar reinforce da abi.
Ben Force'dayım canım hemen.
Ali şunu bak, şu kapını şuraya koyma, gözünü seveyim ya. Az a- Oğlum oraya şimdi ne ko- koyabileceğim?
Niye la köşeye koydum ya.
Ben şuraya ne koyabilirim sence?
Ha oraya mı?
Tam sessiz yapacağım.
Ha vur oğlum.
E ruh kalmamışız.
Aldım da koymaya vakit kalmadı.
Koy abi seri koy.
Mesut sen yukarıda takıl.
Hacı şey, armor almaya geliyorum.
Ali abi şurayı kapa Ali abi.
La bakta kaldım. Çıkamıyorum. Nereye kapatayım?
Berk büyük ihtimalle orayı kırıp kurmaya gelirler.
Tamam.
Gösterme, gösterme.
Buradan geliyorlar ya.
Şuradan ateş ettiler Ali'ye doğru.
Buradan geliyorlar, buradan. Gösterme Ahmet, sağda.
Biliyorum.
Yine ya, lavuk sledge var, alacağım ama şimdi.
Bombalarını bir atsın ya.
Burada. Arkadan geliyorlar. Ben tut- tutmaya çalışıyorum burayı.
Berk geldim ben de burada.
Tamam Ali yerini iyi senin. Açtılar mı orayı?
Açtılar açtılar.
Açtılar garaj.
Tam senin o tarafı görüyorlar, kapı tarafını hiç gösterme. Az siktir ya. Ben vurdum adamın. Ben headshot atamadım, adamınki headshot geldi. Hibana'nın canı çok az. Bir milim falan.
Abi kuracaklar bakın.
Aynen Mesut, arka tarafı baya baya açtılar.
Tamam hacı gidiyorum.
Ali abi yaklaş bana.
Burada da
Tuzak yoksa çıkacağım.
Ee, Ali arkandan da geliyorlar.
burada da adam var.
Ali arkandan geldiler.
Kapıya bakıyordum açıldı mı?
Oha ölmedi la.
Orayı kursan.
Bilmiyorum. Tüm mermiler de gitti.
Zorlama abi ölürsün.
Gitti gitti aldılar. Yetişemeyecek. Sledge e, A tarafından kesiyor. Sol taraftan kesiyor. Soldaki kapı tarafından. Bir de dışarıda var.
Dışarıda mı?
Biri dışarıda herhalde. Birisi A'da.
İkisi de.
İkisi de mi geçmiş o tarafa? Bak adam da bir tane A diyor.
Hmm.
Bir tanesini gördük de diğerini göremedik.
O sileç şey adı neydi? Ahmet abi gördün mü? O sileç nasıl ölmedi?
Abi hayvan gibi sıktım ya ben ona.
Vallahi enteresan, bilmiyorum. Mesut da öyle bir tanesini vuramadı. Bir şarjör boşalttı, ölmedi adam. Sen de aynı şekilde bir şarjör boşalttın, ölmedi adam.
Aynı yere alacaklar. Kurup çıkıyoruz abi. Montaigne alsanıza ya.
İş yapar mı diyorsun?
Oynayamam ki.
İyi tamam hadi almayın. Bir şekilde gireriz ya.
Ya alayım hadi.
Ben arkadaki beni çok sıkıştırdı ya. Yoksa ben elli kere önden çıkar vururdum. Aslında tam smokluk yer ya bura. Alt taraf yani. Biraz safe oynayacağım küçük odada. Son bir dakikada birini atacağım. otuz saniye kala birini atacağım. yirmi saniye kala diğerini atacaksın. Efsane olacak.
Aa, aynı yer.
Aynı yer dediğin şey mi?
Var.
De izin vermezler gene aynısını yapmaya. Ben diyeyim.
Yok yok bu sefer şey yapacağım.
Bak,
Halledeceğim, rahat olun. Eş de var, güzel.
biri almış adam çünkü.
Ben bir üste drone bırakayım. Oha lan. Bu kapıya drone şey jammer koymuş.
Ben üstte drone'u bırakayım. Nereye bırakayım? Şuraya bırak.
Kitaplığa bırak hacı. Biri kırık mı ora?
Şey yok, Caveira var. Caveira var.
Ora kırık mı üstteki eç?
Caveira var orada. Üstteki yerde.
Şimdi yamultacağım onu.
Bakıyorum.
Gösterme drone'unu.
Kes
Benim drone üstte.
Kırdım.
Castle'lamışlar arkadaki camları.
Fark etmez, eş var. Eş come on.
Bir diffuser'ı alın benden.
Üstte, üstteki camlar sağlam.
Ben üste çıkıyorum.
Şura kırılmış gerçi cam. Biz mi kırdık onlar mı kırdı acaba? Bana bırak istersen. Defuser'ı.
Şura mı kırılmış?
Bak şu cam kırılmış, fark ettin mi?
Ha. Oradan tırmanırken vuracak. Eş come on. Bir içeride yok mu ya?
Adam üstte abi.
Ne, nereye çıktı?
Abi Castle üstte işte.
İşte biri üstte.
Siktir git lan.
Geliyor.
Yukarıda abi adam ya. Ama izliyor bilmiyorum. Ya dışarıda kameraları var. Castle hala yukarıda. Mesut.
Ali şuradan bir E M P at ya. Bir tane şuraya at hacı. Jammer'lar gitsin. Bir tane de şuradan şeye.
Garaja inen merdivenin orada. Birisi.
Gitti. Jammer gitti bir tane.
Mira bar tarafından koştu.
Atladı, atladı.
Castle kapatıyor la.
Tekrar mı kapatıyor? Sıkacı.
Ha. Kapattı, yetişemedim.
Abi.
Oğlum bir, iki. O kırmış.
Termiti kullanın, termiti. Zaman yok.
Ben şuraya Claymore attım. Aa, burada adam var.
Dur hacı. Ali bir saniye.
Bırak biz bakalım. Hacı girer gibisin ya.
Vur abi serice. Zaman kalmadı. Kur kur.
Mesut.
Ali beni koru.
Ali abi koru.
Ali beni koru kaptan.
Geldi. Geldi.
Bir daha, bir daha.
Allah'ım, Allah'ım. Nasıl ya?
<coughs> La sıktım adamın üstüne ya.
Geldi geldi dedim oğlum o kadar.
Aslında Ali abi kuracaktı ya.
Aynen.
Of.
Bir de adamın tam girdiği saniyeyi söyledim yani.
Bilerek drone bıraktım ya oraya gel camdan bakıp gelir diye. Neresi hadi güzel bir şey yapalım ya.
Mecbur yapacağız zaten.
Nereye alalım?
Fark etmiyor ki.
İçini tutardık da erken öldünüz ya.
Hadi bir dahaki için.
Hadi o zaman gittim.
Ben üst katı yapıyorum.
Al şu tişörtünü al.
Hacı şurayı. Şurayı. Şurayı ve şurayı. Buralar önemli.
Bu bug düzeldi mi lan? Şöyle yan koyunca giremiyorlardı ya camdan.
Mutfak camına göstermeyin, geliyor.
Aha.
E ne oldu? Beni attı oyundan.
Allah Allah.
Geri bağlan, geri bağlan.
Ya of.
Camdan gösterdi ve öldü.
Bağlanamıyorum ki. Ya vallahi bıktım ya.
İşaretlemeyin abi.
Adam işaretliyor muhtemelen.
Burada. Sledge de şeyde Ahmet. Ee, alttan sağdan geliyor. Senin yerine başkası geldi. Ahmet sağındaki merdivenden geliyor. Ha, ayrı.
Geliyor da acı.
Bekleyin, göstermeyin, tamam. Benim kamera var, orada biri var Ahmet, gösterme. Sağda. Alttaki delikten de sıkabilir. Şu karşında. Sağda altta. Heh, o delik.
Burayı sıkıyor ya.
Kaçıyor. Biri o merdivende Ali. Seni nereden vurdu o?
Adam karşıya gelmiş ya. Karşıda. Bir bana.
Ahmet geliyor sağda. Sağda.
Seni kesiyor. Çok güzel. Geliyor. Girdi. Girdi sana bakıyor. Ahmet sağında sağında aynen. Karşına gelecek. Orada bir yerde. Safe oyna. Büyük ihtimalle defuser yok. Kurdu. Sakin, süren var da.
Yapacak hiçbir şey yok abi. Şu roundda dört kişi vurdum ben. üç kişi vurdum pardon. Round'un başında saçma sapan oyundan